Bitlis'te helikopter kazasında şehit olan 11 askerimize, canımıza Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Birazdan ilk haberimizde 5 canımızın cenaze törenlerini izleyeceksiniz. Şehitlerimizi unutmayalım emi. Tabii daha sonra salgın haberlerini aktaracağım. Bugün vaka haritası erken saatlerde açıklandı. Rakamlar alarm veriyor. Ankara, İstanbul, İzmir'de vaka sayılarında büyük artış var. Bu demek oluyor ki İstanbul bugün resmi olmasa da kırmızı kategoriye girdi. Unutmayalım. Ankara'da sarıdan turuncu kategoriye. Unutmayalım ve ona göre davranalım. Siz de bu etiketle görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz diyelim ve bültende öne çıkan başlıkları aktaralım. Esnaf aylar sonra ilk kez hafta sonu müşterilerine hizmet verdi. Esnaf memnun mu? TESK Başkanı hükümetten hangi taleplerde bulundu? Ulaştırma Bakanlığı 2020 yılı demiryolu hatları denetiminde hedefe ulaşamadık dedi. Bu durumun şaşırtan sebebi ne? Milli Eğitim Bakanlığı 20 bin sözleşmeli öğretmen atama takvimini açıkladı. Eğitim sendikalarının itirazı ne? Ve çaresizliğin haberi, kod 29 gerekçe gösterilerek PTT işçiliğinden çıkarılan 3 çocuğuna ekmek götüremeyen kanser hastası bir babanın haberi. Hepsi ve daha fazlası birazdan ama önce şehitlerimiz. Bitlis'te helikopter kazasında şehit olan askerlerden 5'i daha son yolculuklarına uğurlandı. Şehit evlerinde yas vardı. Şehit Astsubay Kıdemli Çavuş Şükrü Karadirek'i eşi 5 ay önce dünyaya gelen oğluyla son yolculuğuna uğurladı. Şehit Astsubay Kıdemli Başçavuş Mehmet Demir'in cenaze namazını ise emekli imam olan dayısı kıldırdı.
Kahramanmaraş, Afyonkarahisar, Kayseri, Amasya. Tatvan'da kaza kırma uğrayarak düşen helikopterde şehit olan 5 askerimiz gözyaşları ve dualarla vatan toprağına emanet edildi. Kahramanmaraş 2 şehidini bağrına bastı. 49 yaşındaki Astsubay Kıdemli Başçavuş Mehmet Demir evli ve 3 çocuk babasıydı. Şehit Mehmet Demir'in cenaze namazını dayısı emekli müftü Ahmet Çelik kıldırdı. Dualarla toprağa verildi. Şehit Topçu Astsubay Kıdemli Çavuş Nazmi Yılmaz memleketi Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde toprağa verildi. Afşin Devlet Hastanesi morgundan alınan 28 yaşındaki şehidin cenazesi helallik alınmak üzere önce baba ocağına getirildi.
Şehidin annesi Elif Yılmaz cenazede oğlunun şapkasını taktı. 29 yaşındaki şehit teknisyen Astsubay Kıdemli Çavuş Şükrü Karadirek'in al bayrağı sarılı cenazesi memleketi Afyonkarahisar'da gözyaşlarıyla karşılandı. Şehit Şükrü Karadirek 1,5 yıl önce evlenmişti. Acılı eşi 5 ay önce dünyaya gelen oğluyla karşıladı şehidini.
Hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Bütün milletimizin başı sağ olsun. Rabbim böyle acılarla bizleri bir daha karşılaştırmasın.
Şehit Şükrü Karadirek gözyaşları ve dualarla toprağa verildi. Uzman çavuş Hakan Gül'ün cenazesi de memleketi Amasya'nın Doğantepe köyündeki baba ocağına getirildi. Ailesi şehidin Türk bayrağına sarılı naaşını hoş geldin diyerek karşıladı.
Hoş geldin abi. Abi hoş geldin. Gururumuz, hoş geldin.
Piyade uzman çavuş Hakan Gül evli ve iki çocuk babasıydı. 45 yaşındaki şehit cenaze töreninin ardından toprağa verildi. 33 yaşındaki şehit uzman çavuş Tolga Demirci Kayseriliydi. Bekardı. Geçici görevle Bingöl'e giden Demirci'nin cenazesi memleketine getirildi. Şehidin kız kardeşi Nagihan Demirci'nin annesine seslenişi yürekleri dağladı.
Allahu Ekber.
Şehit piyade uzman çavuş Tolga Demirci'nin cenazesi törenin ardından vasiyeti gereği babasının yanına defnedildi.
Bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ve koronavirüs.